Merhaba arkadaşlar, ben bir basket atan topu yaptım. Size nasıl çalıştığını göstereyim. Böyle programlar var.
Aksılarını, komşularını, kuzlarını, hepsini kuzucuğuma kadar seviyorum.
Hatta biz şeyleri de ekledik, renkleri. İlk başladığımızda yeşil, sonra da kırmızı. Yeşil atacağımızı gösteriyor.
Çok memnun kuzularımı seviyorum.
Kırmızı da alkış ve düz olmasını gösteriyor arkadaşlar.
Çok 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 kuzularımı seviyorum. Ben en çok küçük kuzularımı seviyorum.
Başlayalım mı arkadaşlar? Evet, başlıyoruz. Basıyoruz.
Kuzularım, kuzularım, hepsini
Ay, ilk önce çalıştırıyorum. Yeşil oldu arkadaşlar. Atacağım şut. Kırmızı.
reklam.
Bay bay arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayınız.